Malatya'da meydana gelen iki ayrı trafik kazasında bir kişi yaralandı. İlk kaza Malatya-Ankara Karayolu Maçti Kavşağı'nda meydana geldi. Aynı yöne ilerleyen O Ç idaresindeki hafif ticari araçla C A yönetimindeki otomobil çarpıştı. Kazada yaralanan olmazken araçlarda maddi hasar meydana geldi. Bir diğer kazada Orduzu Gelinciktepe yolu üzeri Taşpınar sokakta meydana geldi. Y K yönetimindeki araç sürücüsünün kontrolünden çıkarak yol kenarındaki aydınlatma direğine çarptı. Kazada araç sürücüsü yaralandı. Yaralı şahıs ihbar üzerine olay yerine çağrılan ambulansla Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazalarla ilgili inceleme başlatıldı.